Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yub'asu külle abdin ala ma mate aleyhi. Yub'asu külle abdin ala ma mate aleyhi. Her kul öldüğü hal üzere dirilir. Her kul öldüğü hal üzere dirilir. Evet, kırık mana olarak vereceğimiz zaman şöyle veriyoruz. Yub'asu dirilir, diriltilir. Kim? Küllü abdin, her bir kul. Ne üzerine dirilir? Ala ma, ol bir şey üzerine ki mate öldü. Ne üzerine öldü? Aleyhi, o şey üzerine. Yani ölmüş olduğu şey üzerine her kul diriltilir, dirilir. Allah Teala Kur'an yolunda ölmeyi nasip eylesin inşallah. Mesela görüyoruz içki içerken, kumar oynarken veya zina ederken, türkü söylerken vefat edenleri görüyoruz videolarda. Allah-u Teala namaz kılarken, Kur'an okurken, zikrederken huzuruna kavuşmayı nasip eylesin ve o hal üzere dirilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.